Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte nesneleri, class'ları bitirdikten sonra list yapısına geçiyoruz. List yapısının öğretici videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda listle alakalı konuşacağız. Listin eskiden tanımlandığı şekil farklıydı. Şimdiki tanımlandığı şekil biraz daha farklı. Bunlardan bahsedeceğiz ve videomuza bu şekilde başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle list dediğimiz şey Dart dilinde 3 farklı yapıda kullanılabiliyor. Bunlardan list, hashed set ve hashed map yapıları bizim için burada bizi bekleyen bir yapı. 3 tane biz liste oluşturmak için özellik kullanabiliyoruz ama biz şu an sadece listten başlayacağız. Bu list bizim için bildiğimiz içerisinde dizilerimizi işte değişkenlerimizi tutacağımız bir dizi oluşturacak. Hemen sözü unutmadan ben yine geliyorum dosya dizilime ve burada bir tane klasör oluşturuyorum. List ve işlemler diye. Bu şekilde. Şimdi bu videomuzda listle alakalı bütün işlemleri konuşmaya çalışacağım. Bütün dediğim hepsine değinmeye çalışacağız. Void main'imizi açıyoruz arkadaşlar. Void main içerisinde biz ayrı bir class kurmayacağız. Sadece listeyi burada açıklamaya çalışacağım. Öncelikle şimdi buraya bir tane dizi oluşturacağız. Dizi oluşturmak için ne yapıyormuşuz? Bakın final list diyerek bunu yapıyormuşuz. Tamam, ben de buraya geldim. Bunu yapıştırdım. Burada ben listi string değil string kullanacağım. Integer değil string olacak ve listemde benim hayvan dostlarımız olsun. Hayvanlar diyorum. Evet, bu şekilde ben dizi oluşturmuş oldum arkadaşlar. Final hayvanlar. Buraya var yazsak hata alır mıydık? Almazdık. Var hayvanlar ne? String bir dizi. Okey, çok güzel. Bu zaten bir list olduğunu anlıyor. Şimdi arkadaşlar, yani biz bunu burada yazmasak ne olurdu? Bir hata olmazdı. Çünkü bunu ne anlıyor? Bakın gene list dynamic diyor. Dynamic'i biz string diye eğer özelleştirmek istiyorsak isek bu şekilde kullanmamız doğru olacaktır. Şimdi biz bu şekilde bir list oluşturduk. Bu listin içi boş arkadaşlar. Print diyelim ve hayvan dostlarımızı buraya yazdıralım. Bunu çalıştırdığımda burada herhangi bir şey görmeyeceğiz. Boş göreceğiz. Çünkü bu hayvanlarımız şu an boş. Ama ben buraya hayvanlara add diyerek birçok hayvan ekleyebilirim. Örneğin kedi. Bakın bu bir string değil mi? Örneğin kuş. Örneğin köpek. Tamam, bu şekilde ben hayvanlarımı ekledim. Şimdi anladım. Bakın dizimde kedi, kuş, köpek diyerek sıra sıra gelmeye başladı. İşte biz şimdi bu hayvanlardan bir tane daha ekleyelim. Ona da turtle diyelim.
Bu şekilde. Ya da buna tirtil diyelim. Evet. Şimdi bunu da göreceğiz. Ben burada şimdi birkaç tane list işlemlerinden bahsedeceğim. İlki arkadaşlar, ikinci mesela burada indekslerle bunlara ulaşmak. Sadece kuş yazdırmak için ne yapmamız lazımdı? Kediden sonra kuş geliyor değil mi? 0, 1, 2, 3, yani indeksler nasıl çalışıyor bu dizilerde? Tabii ki de 0. indeks bu. Yazılımda her şey sıfırdan başlıyor. 1. indeks, 2. indeks, 3. indeks olduğu için şimdi ben buradaki dizinin, yani hayvanların 0 değil 1. indeksini yazdırmak istiyorsam ne yaparım? Tabii ki de buraya gelirim. Burada 1 yazdırırım. Bu şekilde runladığım zaman sadece kuşu görmem lazım. Gördüğünüz gibi. Ben burada print 2 diyerek sadece köpeği görürüm. Değil mi? Ben run dedim ve köpeği gördüm. Şimdi bu şekilde çalışma mantığı var. Eyvallah. Ve ben burada şimdi bir tane daha ekleyeceğim ama bu eklemem biraz garip olacak. Hayvanların add diyeceğim ama burada hayvanlara değil de hayvanların 0. indeksine add diyeceğim. Bu şekilde kullanacağım yapıyı ve başa da hadi balık ekleyelim. Tamam. Balık. Bu şekilde ekleyeceğim. Şimdi bu neye getirir? Ben burada 0. indekse bir tane add ekliyorum. Bakın zaten burada hata aldım. Burada ne diyor? Bana bu değişkenin var add olarak eklemem gerektiğini söylüyor. Neyse. Ben bunu bu şekilde değil de hayvanların 0. indeksine ben burada balığı eklemeye çalıştığım zaman hata alıyorum. Ne yapmam gerekirdi? Buradaki add değil, buradaki add değil, buraya bildiğiniz eşittir diyerek sonra da şunları silersek de bunu yapabilirdim. Ve ben bu şekilde hayvanların 0. indeksine balığı eklemiş oldum. Bakalım. Bakın kedi gitti, balık geldi. Doğru mu? Çünkü sıfırda kedi vardı. Artık kedi yok, balık var orada. Ama ben bunun da kalmasını istiyordum diyorsunuz. O zaman burada yapmamız gereken mantık şu şekilde olacaktı. Şunu biz ne yapalım? Bunu mesela 0, 1, 2, 3, 4'e ekleyelim. Tamam. 4. indeksimiz de bu olsun. Hayvanlar nokta insert diye arkadaşlar bir metot var. Insert. Bunu da 0. indekse diyerek bu şekilde kullanabiliyorum. Ve ben buraya bu sefer başka bir hayvan olan balina ekleyeceğim. Şimdi bu şekilde çalıştığında bakın 0. indekste hata aldım. Niye hata aldım? Burada insert 0. indekse balina eklemek istiyorum. Ama buradaki yapıda biz neyi atlamış olduk? Hayvanların 4. indeksinin zaten var olmadığını, olmayan bir şeyi de balık eklemeye çalıştığımız için bir hata aldık. Ben buna add diyeyim burada. Uslu bir şekilde. Buradaki yapıyı karıştırmayalım. Bu örnek olarak kalsın diye silmemiştim. Tamam. Şimdi çalıştıralım.
Bakalım, evet. Balina geldi başa. Sonra kedi geldi, kuş geldi, köpek geldi, tırtıl geldi. Balık da en sona gelmiş oldu. Yani biz bir yapıyı silmeden de onu değiştirmeden de dizimize bir veri ekleyebiliyoruz. Sonra ben bu dizinin hayvanların, tamam mı? Bunu aldım. Hayvanların ben şimdi length diyerek uzunluğunu yazdırabilirim arkadaşlar. Bakalım, 6 tane eleman varmış burada. Doğru. Ben hayvanların is empty mi olduğunu yazdırabilirim. Bakın neymiş? False. Yani bu boş değilmiş. O zaman is not empty mi? Yani boş değil mi bu? Değerinde true almam lazım. Doğru. Ben sonra hayvanlarla alakalı ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Tabii ki de bunların first diyerek ilk elemanını çıkartabilirim. Neymiş? Balina. Last diyerek, bakın last diyerek de ne yapabiliriz? Tabii ki de son elemanına ulaşabilirim. Bu şekilde last dedim ve balığa ulaştım. Başka ne olabilir? Başka bakalım. Contains diyerek burada ben hayvanlarımın içerisinde contains diyerek var olan bir kelimeyi bulabilirim. Mesela balık var mı diyerek sordum. Bakalım, true. Yani contains döndüren bir şey ne yapıyormuş arkadaşlar? Bool döndürüyormuş ve bu bool eğer içerisinde bulunuyorsa, bakın bu ne? Dart'ın library'sine gittim. Ne diyor abi? Contains diyor, bir object alır diyor. Element içi boş olabilir. Null safety. Bu diyor bir e in n buradaki elementteki e bu dizinin içerisinde dönüyor abi. Dönerken de bu her harf bu elementin içerisinde sıralanıyor. Eğer varsa true döndürüyor ve return false true döndürüyor. Eğer yoksa false döndürüyor. Bu şekilde araştırabilirsiniz. Contains bu işe yarıyor. Reserved diye bir yapı varmış. Bakın remove var, reserved var. Şurada en sonda. Bu ne yapıyor? Bu da diziyi tamamen baştan sona çeviren bir yapı. Bunu çalıştırdığım zaman bu gördüğünüz, bakın burada balina, kedi, kuş, köpek olan şey burada balina, kedi. Yani tam sona denilmeye başladı. Başka metod olarak ne var? Sort var. Sort ne yapıyor biliyor musunuz? Sort da sıralıyor. Yani bizim dizimizi sıralıyor. Bakın bu ne alıyormuş? Bu bir tane parametre alıyormuş. Ve bu parametreyi de dizi olarak alıyormuş. Pekala. Şimdi sort'a geldim. Bu sort'u buradan sileyim. Sadece ben var olan bir şekilde sıralamasını isteyeyim. Parametresiz bir şekilde. Burada bana ne yaptı? Bir hata verdi. Demek ki sort'u bu şekilde kullanmam doğru değil. Tamam, ben bunu böyle yapayım. Burada AB diyor. Sort yapısının çalışma mantığı değişmiş olacak o zaman. Hemen geldim buraya. Sort dart diyorum. Bir de liste ekleyelim ve araştıralım. Bakalım nasıl bir yapısı varmış. Şimdi buraya geldim ve baktığım zaman ne görüyorum? Burada sort'u kullanan insanların Bu şekilde kullandığını görüyorum. Ha. Demek ki ben sort kullanmak için de arkadaşlar şu şekilde yazacağız. Öncelikle hayvanlara sort'umuzu uygulayacağız. Bu şekilde. Sonra da print diyerek hayvanlarımızı yeniden yazdırmamız lazım. Bu şekilde yazdırdığımızda ve bunu runladığımızda debug anyway diyorum. Ve burada Dart ile alakalı bir hata aldım. Bu neredeki dart şunu silelim. Buna gerek yok. Runlayalım. Bakın şimdi burada gördüğümüz yapıda ne var? B, K, T, yani alfabetik olarak gidiyor. Yani ben bu sort'la ne yapmış oldum? Aslında sıralamış oldum. Pekala, biz burada harflerimizi ya da bu dizideki elemanları silmek için ne yapıyoruz? Arkadaşlar, burada da remove var. Yani hayvanlardan nokta remove at diyerek bakın index istiyor. Mesela 0. indeksi silebilirsiniz. Bu şekilde neyi kaybedecektir? Balinayı kaybedecektir. Ve ben bunu runladığımda artık balinanın olmayacağını göreceğim. Bunu da tabii ki ne yapmamız lazım? Print hayvanlar diyerek yazdırmamız gerekiyordu. Bu şekilde runlayalım. Ve artık balinanın olduğunu ama balığın olmadığını fark ediyorum. Niye? Çünkü burada bir sort yaptık. Sort'tan sonra indeksi sıfır olan balık oldu. Balık da silindi arkadaşlar. Şimdi burada hayvanlar diyorum ve remove diyorum. Remove dediğim zaman da burada direkt ismini vermem gerekiyor. Bakın ne diyor? Bu diyor bir tane string alır diyor. Ben de buna bir string vermek istiyorum. Yani bir değer vereceğim. O değer ne olsun? Kuş olsun ya da tırtıl olsun. Tırtıl zaten gözüme çarptı. Çok da güzel olmamıştı demiştim. O zaman remove diyerek bunu da sildim hayvanlardan. Bakalım. Bakın artık tırtıl da yok. Ben hepsini silmek istiyorsam ne yapacağım? Hayvanlar nokta clear diyorum arkadaşlar. Clear dedikten sonra print hayvanları yazdırmaya çalıştığımızda maalesef hayvanlar diye bir dizinin boş olduğunu göreceksiniz. İşte dizilerde işlemlerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.